Gelin sizlerle ilk olarak Sinan Yirmibeşoğlu'nun yazmış olduğu Kutup Seferleri adlı kitabı inceleyelim. Ülkemizin önde gelen kutup kaşiflerinden Sinan Yirmibeşoğlu'nun yazdığı Kutup Seferleri, kaşifin kutup bölgelerindeki araştırmaları ve tecrübelerini anlattığı bilgilendirici ve eğlenceli bir kitaptır. Yirmibeşoğlu, kutup araştırmaları sırasında edindiği bilgileri okuyucularla paylaşarak bölgenin zorlu koşullarını ve keşif sürecini detaylandırıyor. Ardından Laura Kamura'ya ait In the Arctic kitabını inceleyelim. Çocuklar için yazılmış olan bu kitap, kutup merakını artırmayı amaçlayan eğlenceli bir kaynak sunuyor. In the Arctic, kutup canlılarının ekosistemini, bölgedeki iklim koşullarını ve yer şekillerini ele alarak genç okuyuculara kutup dünyasının büyüleyici yönlerini keşfetmeleri için ilham veriyor. Ardından Fridtjof Nansen'ın Farthest North kitabını inceleyelim. Norveçli kaşif Fridtjof Nansen'ın Farthest North adlı kitabı 1893-1896 yılları arasında gerçekleştirdiği ünlü Fram seferinin detaylarını içeriyor. Nansen'in Kuzey Kutbu'na olan yolculuğunun zorluklarını, maceralarını ve elde ettiği bulguları anlatan bu eser, kutup kaşiflerinin en önemli kaynaklarından biridir. Hemen ardından John Franklin'in Kuzeybatı Geçidi seferinde yazmış olduğu Ice Ghost kitabından bahsedelim. John Franklin komutasındaki İngiliz Kraliyet Donanması 1845'te Kuzeybatı Geçidi'ni keşfetmek için yola çıkmış ancak kaybolmuştur. Ice Ghost bu seferin gizemini ve 20. yüzyılda yapılan arama çalışmalarını inceleyen derinlemesine bir araştırma kitabıdır. Son olarak Robert McGee'nin Ancient People of the Arctic kitabını inceleyelim. Robert McGee'nin Ancient People of the Arctic kitabı, Arktik bölgesindeki yaşamış eski toplulukları arkeolojik ve antropolojik açıdan inceler. Kitap, yerli halkların tarihini, kültürlerini ve yaşam biçimlerini ele alırken, bölgedeki çevresel değişimlerin bu topluluklar üzerindeki etkilerini de araştırır. Bu kitaplar kutup kaşiflerinin ve bölgedeki eski halkların yaşamlarına dair geniş bir perspektif sunarak okurlara kutup dünyasının derinliklerine inmeleri için ilham veriyor. Onların izinden soğuk dünyalarındaki sıcacık yaşamlarını keşfetmek bizim için bir ayrıcalık. Bir sonraki yolculukta görüşmek üzere.